Ancana Vikrant'la konuştun mu? Yani umarım hiçbir sorun yoktur.
Hayır hayır, bir sorun yok. Her şey yolunda. O birazdan gelir.
Vikrant çoktan gelmiş ama neden buraya gelmedi? Neden o tarafa gidiyor? Çok gergin görünüyor. Bir sorun mu var? Kesin bir sorun var. Tanrım, onlar yakalanacak ve beni de ifşa edecekler. Bakalım ne işler karıştırıyorlar.
Ablam neden enişteme yemin ettirdi? Eniştem sözünden dönmez ki.
Onun nesi var bilmiyorum. Bazen çok aptalca davranıyor.
O yanlış yapmaz Şalu. Yemin ettirmesinin bir nedeni vardır eminim.
Kendine yanlış yapıyor. Ne nedeni Ayuş?
Nedeni var Şalu. Bunu abimi korumak için yapıyor.
Ne?
Onu kimden koruyor?
Nilam yengeden. Bir de diğerlerinden. Rishi abim Vikrant'ı yakalamak için çok uğraştı. Herkesin içinde ona hakaret edip aşağıladı. Ama ne oldu? Aile ona yüklendi. Evden ayrılmak zorunda kaldı. Nedeni bu. Onu aileden, özellikle annesinden korumak için yemin ettirdi.
Ah, Ayuş sen doğru söylüyorsun, haklısın, seni anlıyorum ama sonuçta ablam Vikrant gibi biriyle evlenerek kendi kuyusunu kazıyor değil mi?
O hep böyle yapar. Başkaları acı çekmesin diye kendini ateşe atar.
Ha şimdi ne olacak? Eniştem de bir şey yapamıyor çünkü o yemin etmiş olmaz.
Ama Tanrı bizim yanımızda.
Bu düğünü o durduracak. Tanrı bize bu düğünü durdurmak için bir yol gösterecek. Bu düğün olmayacak. Eminim.
Vikrant, Mayur burada ne yapıyor?
Bilmiyorum, belki bir işi vardır.
Ama bizi görürse bütün her şeyi mahvedecek.
Kahretsin. Ne yapıyorsunuz? Deli misiniz? Size bir arada durmamanızı söyledim. Biri görse ne olacak ha? Söylesenize. Ama yok. Hiçbir fırsatı kaçırmayın. Siz delirdiniz mi? Herkes burada. Biri görürse büyük bir sorun çıkar. Beni anlıyor musunuz?
Bu ne cüret Malişka?
Kes sesini. Sakın benimle böyle konuşmaya cüret etme, tamam mı?
Asıl sen benimle böyle konuşma. Şu anda bizi sebepsiz yere suçluyorsun. Suçlamadan önce ne olduğunu bir sor.
Vikrant, Vikrant lütfen birazcık sakin ol. Malişka lütfen sen de sakin ol. Yoksa daha kötü olacak lütfen, lütfen.
Hayır, bekle, bekle. Tamam, benim de bunu bilmeye hakkım var. Neden buradasınız? Bana da söyleyin. İçeride bir sürü insan var. Hepsi sabırsızlıkla sizi bekliyorlar. Uğurlu zaman geldi diyor ama o hala burada seninle bir köşeye çekilmiş duruyor. İnsanlar görse ne düşünürler acaba? Şimdi neden sessizsiniz? Söylesenize, ne oldu? Bana da anlatın. Hadi söyleyin.
Lütfen biraz sessiz ol. Zaten gerginiz. Bir de sen bizi daha çok strese sokuyorsun.
Ne stresiymiş bu?
Buradaki bir adam evli olduğumuzu biliyor. Eğer bizi görürse yanarız.
Ama nasıl? Peki nerede o?
Bilmiyorum ama mabedin içinde, ondan saklandık. Aynı okuldaydık. Sarika ile evli olduğumu biliyor.
Sarika mı? Bu Sarika da kim? Vikrant, kaç tane sevgilim var? Saloni, Sarika, Lakshmi, kaç kızı tuzağa düşüreceksin?
Sarika benim. Evlenme...
Sarika mı? Sen nasıl?
Ben evlenmeden önce Sarika'ydım. Benim adım.
Tanrım, bir gün bile sorunsuz geçmiyor. İyi tamam, sorun ne? Bir süre sonra zaten gider, öyle değil mi?
Ondan saklanıyoruz. O gittikten sonra biz hemen harekete geçeceğiz.
Ha, umarım yakında gider ama siz şimdilik ayrı durun. Ee, sana biraz ayrıl dedim. Ha, sizi fark ederlerse ölürsün. Düğüne kadar ayrı durun, anladınız mı? Anladınız değil mi? O zamana kadar yakınlaşmayın, yoksa...
Rishi'yi öldürmeden önce onu öldürmek istiyorum.
Sakin ol şimdi, onu boş ver. Resmen boğazımıza çöktü. Söylesene, Mayur seni gördü mü?
Sanmıyorum. Göz temasından kaçındım. Beni görseydi oyunumuz çoktan bitmiş olurdu.
Evet. Mayur burada ne yapıyor? Ne diye gelmiş ki?
Neden birdenbire geldiğini ben de bilmiyorum. Önce polis, şimdi bu. Kaderim benimle dalga geçiyor. Görünüşe göre beni rezil edecek.
Ben hep şanslıyım demen lazım. Bu yüzden bunlar oluyor. Unutma.
Kendi işimi kendim yaparım, biliyorsun. Yine ben kazanacağım. Rishi kaybedecek. Ne pahasına olursa olsun beni ifşa edemeyecekler.
Aman tanrım, hala burada. Neden gitmiyor? Uğurlu zaman da geçiyor. Ne yapacağız?
Hey Lakshmi. Saloni nerede?
Az önce beraberdik. Nerede bilmiyorum.
Uğurlu saat geçiyor. Çok az kaldı. Eğer geçerse bugün töreni yapamayız ve düğün bu yüzden ertelenmiş olur.
Vikrant çoktan gelmiştir. Neden tören için burada değil ki? Bu çok tuhaf.
Ancana? Canım, Vikrant'ı ara ve acele etmesini söyle.
Tabii.
Şimdi törene gitmeliyiz. Eğer bunu birisi öğrenirse başımız derde girer. Ah, o dost değil. Tam bir düşman.
Onu kendine sen düşman ettin. Neden onu basit bir şey için herkesin içinde dövdün?
Çünkü o beni incitti. Birisi beni incitirse duramam biliyorsun.
Evet, sonuçlarına da katlan o zaman. Eğer bir fırsat bulursa kesinlikle intikamını alır. O seninle benim karı koca olduğumuzu çok iyi biliyor. Eğer seni Lakshmi ile böyle bir törende görürse kesinlikle arayıp bana söyler. Sana herkesin içinde ne oldu Vikrant? Yoksa ilk karından boşandın mı? İlk aşkın nerede, karın nerede diye konuşur durur. Herkes benim seninle evli olduğumu, karın olduğumu bilecek. Onun bir lafına Oberoi ailesi bize binlerce soru soracak ve cevaplayamayacağız. Mayur orada olduğu sürece hareket edemeyiz. Bizi görürse kesin mahvoluruz.
Annem arıyor. Evet anne.
Alo Vikrant, neredesin sen?
Anne, beni iyi dinle ve tepki verme. Sen sadece dikkatle dinle. Bir sorunumuz var. Kolej arkadaşım burada. O beni ve Saloni'yi tanıyor. Bizim ortak arkadaşlarımız burada, duramam, gitmem gerekiyor. Onlara benim acilen gittiğimi söyle. Aha, hayır, aslında öyle söyleme. Çünkü Lakshmi benim geldiğimi gördü. A, onlara önemli bir telefon geldiğini söyle. Telefon çekmediği için gitti de. Lütfen idare et anne. Tamam. Görüşürüz. Tamam anne.
Ee, Vikrant ne dedi?
Hey, o buradaymış. Acil bir telefon gelmiş. Burada telefon çekmediği için de dışarı çıkmış. Birazdan gelir. <laughs>
Vikrant ne yapıyor? Neden dışarı gitti? Törene gelmiyor. Nasıl bir telefon düğün törenini erteleyebilir ki?
Vikrant burada ama. Neden dışarıda olduğunu söyledi? Telefon çekmiyor derken... Eminim. Burada bir sorun var. Ama neden saklanıyor ki? Bu yalanın bir sebebi olmalı. Tören olmasına rağmen gelmiyor. Demek ki saklandığı biri var. Evet, tek korkusu bu olmalı. İfşa edilmekten korkuyordur. Ama kim ve neden burada Vikrant'ı ifşa etsin ki? Kim olabilir ve nerede?
Rishi burada ne yapıyor? Beni mi arıyor? Umarım annem dışarıya gitti dememiştir.
Evet, sen ne dediysen o da onu demiştir.
Peki Rishi kimi arıyor?
Gerçekten seni mi arıyor?
Eğer beni arıyorsa sorun olur. O zaman yanarız.
Şimdi ne olacak?
Malişka'yı arayacağım. Yardım etsin.
Ah tamam.
Ne oldu? Niye aradın? Sana beni arama demiştim. Herkes burada, yakalanacağız.
Beni iyi dinle. Durum çok ciddi. Rishi beni arıyor. Onu buradan uzaklaştır. Eğer Saloni ile bizi görürse ne yaptığımızı anlar.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben size yan yana durmayın, ayrı durun demedim mi? Ama hayır, dinlemeyin. Neyse ne, sen hemen ilk önce, önce Saloni'nin yüzünü kapat. Tamam mı? Onu o şekilde ne arkadaşın tanır ne de Rishi ve onu hemen buraya gönder. Hadi çabuk ol.
Evet, plan buydu ama bir sorunumuz var. Saloni her zaman yüzünü örterek yanımda duramaz. Eğer Mayur onu görecek olursa mahvoluruz. Gidip herkese söyler.
Kapa çeneni. Ben buradayım. Her şeyi halledeceğim. Sen hemen Saloni'yi gönder. Buralar çok kalabalık. Bu yüzden onun başına bir şey gelmez. Sen onu hızlıca gönder.
Tamam, sen hallet. Saloni örtü.
Ha?
Yüzünü kapat ve hemen git.
Ne?
Evet, başka şansımız yok.
Örtü.
Evet.
Buna gerek var mı?
Evet var, başka şansımız yok.
Tamam.
Yüzünü ört ve annemin yanına git, tamam mı? İdare et, git.
Tamam.
Dikkatli ol. Hadi. Çok şükür. Bir iş bitti. Şimdi sırada Mayur var.
Kim olabilir? Acaba Vikrant kimden korkuyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl bulacağım?
Vikrant daha önce hiç böyle bir şey yapmadı. Her zaman dakikti, işleri vaktinden önce yapardı. Bugün ne oldu?
Bu hiç hoşuma gitmedi Ancana. Kendi düğününden daha önemli ne olabilir ki? Bunu hiç aklım almıyor. Bu onun düğünü. Başka bir gün olsaydı anlayabilirdim. Uğurlu saat geçiyor ve biz de burada durup duruyoruz işte. Neyse ki Virendra burada değil. Vikrant'ın bunu yaptığına kesinlikle inanmazdı o.
Gerçekten garip Ancana. Aa, uğurlu saat geçerse?
Hayır, geçmeyecek. Vikrant geliyor. Aslında ofiste biri kalp krizi geçirmiş. Ona yardım etmeye çalışıyor. Aslında birinin hayatını kurtarma peşinde. Onu hastaneye götürüp zamanında burada olacağını söyledi.
Sen neden yüzünü örttün Saloni?
Şey, öylesine dua edilecek. Ben de bu esnada şalımı örtmek istedim. O yüzden...
Hanımefendi, böyle bekleyecek miyiz? Geç kaldık. Uğurlu saat geçmek üzere.
Evet peder, doğru ama beş dakika daha.
Bakın, başka bir tören yapmam gerekiyor ama beni burada beklettiğiniz için gidemiyorum. Ve en kısa sürede başlamamız gerekiyor.
Evet.
Peder, tören ne zaman başlayacak? Annemle babam geliyor.
Ben önce onlara dua etmeliyim. Ondan sonra sizleri alacağım.
Peki peder, umarım fazla uzun sürmez.
Hayır hayır, çok uzun sürmez.
Peki madem, ben burada bekliyorum.
Affedersiniz. Duydunuz mu? Daha ne kadar bekleyeceğiz? Onları çok bekletemem. Ailesinin evlilik yıldönümü için dua edecekler. Ve ayrıca tören için uğurlu saat geçmek üzere. Bu yüzden lütfen acele edin.
Ancana ne yapacağız? Acaba Virendra'yı mı arasam? O Vikrant'ı alır ve buraya getirir diyorum.
Hayır, buna gerek yok. Vikrant yoldadır, endişelenmeyin siz.
Endişelenmeyeyim mi? Sence bu basit bir şey mi? Bu tören çok önemli. Ve bak, burada Vikrant'ı bekleyerek çok zaman kaybediyoruz. Ne zaman düğün hazırlığı yapacağız? Düğün bu gece. Umarım hatırlıyorsundur.
Evet.
Ve Ancana, sen bir şey söyle. Daha ne kadar bekleyeceğiz burada?
Vikrant'tan bunu hiç beklemezdim. Başkalarına yardım etmenin iyi olduğunu anlıyorum ama önceliklerini bilmesi gerekiyor. Vikrant bu iş için birini görevlendirebilirdi.
Üzgünüm Nilam. Çok geç kaldığımızı biliyorum. Ama biraz daha lütfen. Beş dakika.
Böyle kaçarsam tören iptal olacak. Şimdi gelmek zorunda mıydı? Onu göremiyorum. Sanırım gitti. Ben de gideyim. Geç kaldım. Kahretsin. Daha önce hiç saklanmamıştım. Sadece bugün. Ve o da Lakshmi için. Bunları onun için yapıyorum. Yoksa Mayur'un işini hemen bitirirdim.
Tamam, anladım. Vikrant'ın zayıf noktası o adam. Vikrant onu takip ettiğimi asla bilmemeli. Yoksa başarısız olurum. Ve o adamı kaybetmemem gerekiyor.
Şimdi ne yapacağım? Evet Saloni.
Vikrant, başımız büyük dertte. Mayur'un öyle hemen gideceği yok. Buraya tören yapmaya gelmiş. Töreni bitirene kadar burada kalacakmış.
Ne? Burada kalırsa bizim törenimiz ne olacak?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Peder önce bizim törenimizi yapacak. Ondan sonra da Mayur'un törenini yapacak. Bu demek ki gitmeyecek. Bizi görecek Vikrant.
Tek bir seçeneğimiz var. Töreni iptal etmek zorundayız.
Ne? Töreni yapmayacak mısın? Bu nasıl olabilir?
Başka seçeneğimiz yok Saloni. Önemli olan nikah, tören değil. Eğer Mayur bizi görürse bütün yaptıklarımız ortaya çıkar. Ve bizim için her şey biter.
Vikrant, bu önemli bir tören. Nikah öncesi mutlaka yapmak zorundayız.
Başka çare yok. Töreni her zaman yaparız. Şu anda nikahtan önemli bir şey yok. Bak ne diyeceğim. Onlara arkadaşımın hasta olduğunu, onun için kan vermeye gittiğimi söyle. Hayati tehlikesi varmış. Buna mecbur kalmıştı. En iyi bahane bu olur.
Ama Vikrant!
Bunun aması falan yok Saloni. Dediğim gibi ben şimdi gidiyorum. Mayur seni görmeden gizlice çık, tamam mı?
Vikrant, beni çok zor duruma düşürüyorsun. Ben bunu nasıl anlatacağım, nasıl söyleyeceğim, ne düşünecekler?
Şu anda önemli olan tören değil, nikahımız. Eğer ifşa olursak ben her şeyi hallederim ama şu an bir şey yapamam. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Nasıl anlatacağım?
Aman Tanrım.
Şimdi hemen gitmem gerek. Saloni gerisini halleder. Hem annem de yanında. Mayur'dan uzak durmam benim için yeterli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.